Bir,
Tanju Bey, Tanju Bey benim muhatabım değildir.
Kaç danışmanı?
Çünkü kendisi yalancıdır. Benim ilkokul ikiden terk ettiğimi iddia etmiştir. Beni ilkokulda ikiden, ilkokul ikiden terk ettiğimi söyleyen birisi yalan söylemektedir.
yok ilk, ilkokul üçmüş.
Ben yalancıları muhatap almam.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik söylemlerin ardından partiden ihraç edilen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'la C H P Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem canlı yayında birbirine girdi. T V yüzde canlı yayına bağlanan Erdem, C H P'deki danışman atamalarına ilişkin açıklamada bulunurken, Özcan kendisine "Genel Başkan kaç danışmanı olduğunu biliyor muydu?" sorusunu yöneltti. Soruyu kimin sorduğunu merak eden Erdem aldığı cevap sonrasında, "Tanju Bey benim muhatabım değildir çünkü kendisi yalancıdır. Benim ilkokul ikiden terk olduğumu iddia etmiştir, yalan söylemektedir. Ben yalancıları muhatap almam." dedi. Tanju Özcan ise, "Acaba verecek cevabın olmadığı için olabilir mi? Senin bir ideolojin var mı?" sözleriyle cevap verdi. Bunun devamında ise iki isim arasında hararetli bir şekilde atışma yaşandı. Başörtülü kadınlar neden C H P'ye geliyor tartışmalarının yaşandığı ve Tanju Özcan'ın başörtülü kadınları tahkir ettiği gerekçesiyle C H P'ye geldiklerini ileri süren Erdem'e, Bolu Belediye Başkanı "İnanılmaz seviyesiz bir adamsın" sözleriyle karşılık verdi. İkilinin hararetlenen sözlü atışmalarına ise program sunucusu Erdoğan Aktaş müdahale ederek son verdi. Ancak Aktaş'ın müdahalelerine rağmen Erdem ve Özcan arasında ara ara sözlü atışmalar yaşanmaya devam etti.